Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Özçetin. Osmaniye Korkut Ata Üniversitesi İnşaat Mühendisliği dördüncü sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlere Fikri Sınai Mülkiyet Kanunu Haklar dersi adı altında coğrafi işaretlerden bahsedeceğim. Öncelikle sunumun içeriğine bakacak olursak coğrafi işaret nedir? Coğrafi işaretler kaça ayrılmaktadır? Neler coğrafi işaret olarak tescil edilemez? Coğrafi işaret başvurusunu kimler yapabilir? Coğrafi işaretlerin yararları nelerdir? Coğrafi işaret nedir? Coğrafi işaret, belirgin bir niteliği, ünü veya diğer özellikleri itibariyle kökeninin bulunduğu bir yöre, alan, bölge veya ülkeyle özdeşmiş bir ürünü gösteren işaretlerdir. Türkiye'de coğrafi işaretler bin dokuz yüz doksan beş tarih ve beş yüz, beş, beş yüz elli beş sayılı coğrafi işaretlerin korunması hakkında kanunun hükmünde kararname kapsamında tescil edilerek korunurlar. Kararnamede yer alan tanımlara veya koşullara uygun olarak her türlü ürünün coğrafi işaretlerle korunması mümkündür arkadaşlar. Coğrafi işaret bir ürünün herhangi yöre, herhangi bir yöre, bölge, ülke kaynaklılığını belirtmeye yarayan tanıtıcı işaretlerdir. Ancak marka, patent, endüstriyel tasarım gibi yine Fikri ve Sınai Mülkiyet Kanunu içerisinde yer alan diğer haklardan farklılıklar arz etmektedir. Dolayısıyla coğrafi işaretler ile yörede belirlenen niteliklere göre üretim yapan üreticiler ve tüketiciler korunmaktadırlar. Günümüz dünyasında hızla gelişen teknolojinin yeni üretim süreçleri ve ürünlere yol açması, çok uluslu şirketlerin üretim ve pazarlama aşamalarında yeni ürünlerin yerli ve piyasalara arayışlarını olmalarında, yeni ürün ve hizmetlerin günlük hayatımızda hızlı bir şekilde girmesine neden olmaktadır arkadaşlar. Günlük hayatımızda dahil olan bu üretim süreçleri, ürünler ve hizmetler Fikri ve Sınai Mülkiyet Hakları Kanunu'nda korunmaktadır. Türkiye'de bin dokuz yüz doksan beş yılında beş yüz elli beş sayılı kanun hükmünde kararname ile başlayan S I uygulamaları on Ocak iki bin on yedi tarihinde yürürlüğe giren altı bin yedi yüz altmış dokuz sayılı Sınai Mülkiyet Kanunu ve bu kanun çerçevesinde on Ocak iki bin on sekiz tarihinde aşam-, tarihinde yaşama geçirilen Amblem Yönetmeliği ile yeni bir aşamaya ulaşmış bulunmaktadır. Türkiye kamuoyunun S I ile ilgili taş-, tanışma süreci de bu yeni gelişmeler sayesinde başlamıştır arkadaşlar. Coğrafi işaretler kaça ayrılır? Coğrafi işaretler menşe ve mah-, mahreç işaretler olmak üzere ikiye ayrılmaktadır. Manş-, menşe adı nedir? Bir ürünün menşe olan yöre, alan veya bölge adı aşağıda belirtildiği şartlarla birlikte karşılanması durumunda menşe adını belirtilmektedir arkadaşlar. Coğrafi sınırlar belirlenmiş bir yöre, alan, bölge veya çok özel durumlarda ülkeden kaynaklanan bir ürünün olması. Tüm veya esas nitelikte veya özellikle bu yöre, alan veya bölgeye özgü doğa ve beşeri unsurlardan kaynaklanan bir ürün olması.
Üretimi, işlenmesi ve diğer işlemlerin tümüyle bu yörede alan, alan veya bölge sorunları içinde yapılan bir ürünün olması. Menşe adı coğrafi kaynaklar gösteren niteliktedir. Örnek olarak Gemlik zeytini, Eskişehir lüfle taşını, bir de Enzine peynirini verebiliriz arkadaşlar. Mahreç işareti nedir? Bir ürünün menşe olan yöre, alan veya bölge adı aşağıdaki şartların karşılanması durumunda mahreç işareti göstergesinde belirtilir. Coğrafi sınırların belirlenmesi, bir yöre, alan veya bölgelerden kaynaklanan bir ürünün olması, belirgin bir niteliği, ünü veya diğer özellikleri itibariyle bu yöreye, alan veya bölge ile özdeşmiş bir ürünün olması, üretimi, işlenmesi veya diğer işlemlerden en az birinin belirlenmesi, yöre, alan veya bölge sınırları içinde yapılan bir ürün olması. Örnek olarak Trabzon ekmeğini, Kütahya çinisini ve Maraş dondurmasını verebiliriz arkadaşlar. Peki neler coğrafi işaret olarak tescil edilemez? Coğrafi işaretlerin tanımına uymayan adlar ve işaretler, ürünlerin adları, bitki türleri, hayvan soyları ve benzeri adlar, kamu düzeni ve genel ahlaka aykırı işaretler coğrafi işaret olarak tescil edilemez arkadaşlar. Coğrafi işaret başvurusunu kimler yapabilmektedir? Ürünün üreticisi olan gerçek veya tüzel kişiler yapabilmektedir. Tüketici dernekleri, konu veya coğrafi yöre ile ilgili kamu kuruluşları coğrafi işaret başvurusunda bulunma hakkına sahiptirler arkadaşlar. Coğrafi işaretlerin yazarları, yararları nelerdir? Son olarak onlardan bahsetmek istiyorum. Coğrafi işaretler üretici ve tüketicilerin haksız rekabete karşı korumaktadır. Coğrafi işaretler tüketiciyi yönlendirir, kaliteyi beslenmesini sağlar. Coğrafi işaretler katma değer ve istihdam yaratır. Coğrafi işaretler gerçek kırsal halk kalkınma amaçlar. Coğrafi işaretler turizmi geliştirir arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.